Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu sefer yine satrancın ikinci bölümündeyiz. Ve bu sefer de yine bir yemek yemek sayılmaz. Bu arada şöyle bir size bir şey yapayım. Ne diyeyim ben buna? Şöyle bir uyarı yapayım. Sesi son şey alın, öyle daha güzel oluyor. Çok fazla olmuyor. Yani sesinizi, benim sesim, oyundaki videonun sesini arttırın. Çünkü öyle daha iyi oluyor. Yoksa biraz kısayım mısayım dediğinizde birazcık yaparsanız bir şey olmuyor da biraz fazla kızarsanız hiç sesim gelmiyor. O yüzden kısmayın diyeyim. Bugünkü, tamam, o konuya geçelim. Bugünkü videoda sakız yiyeceğiz. Ama nasıl? Her piyon yenildiğinde sakız çiğneyeceğim. Ve sakızları ağzımdan atmayacağım. Ağzında büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Şimdi hemen başlayalım. Ben yine beyazım. Bu arada şu an zor seviyedeyiz. Dün hatırlıyorsunuz bir adam yapmıştık. O yüzden çok piyon yememeye çalışacağım. Hatta bir tanesini açayım. Tamam. Bakalım. Hazırda bulunsun. Güzel. Dur, ıslık çalmayayım. Şimdi videodayız yani. Bakalım. Şu an adam yeniyor bir puanla benim. Buraya alalım. Ne oynayabiliriz? Filmimizi açalım önünü. Allah şey yiyebilir de boş ver ya, yesin. Kaçıracağım onu. Hadi yeme. Çalmayayım ya, videodayım. Hı. Tamam. Şimdi filmin peşine düşmüş. Boş ver, yemeyeceğim. Kaleyle şey var. Fil. Vezirimi istiyor. Yesem koruyacak bir şey yok. Ama vermeyeceğim desem at var onun şey yer, ne yapabilirim? Bu arada bazen unutabilirim arkadaşlar. Eğer unutursam çok özür dilerim. <clears throat> Özür dilerim. Eğer unutursam sakız çiğnemeyi. Şimdi bir bakalım. Tamam, benim ikiler full. 12'ler de full, tamam. Zaten bakarım ben. Bakalım. Bu sefer hızlı girdik videoya yalnız ha. Oo, şah çektik. Güzel güzel güzel. Adamın kalesini yedik şu an. Ve yenildik. Tekrar diyelim. Umarım reklam çıkmaz. Reklam çıktı. Evet, Allah'a şükür bitti. Devam ediyoruz. Şah olduk ya. Zor seviye aga adam. Kale gitti.
Bakalım. Ben de vezirimin önünü açacağım. Ya. Ha. At bir sakız. Şu an çiğniyorum bu arada. Değişelim diyor. Değişelim. Benim için sıkıntı yok. Beleş bir oyunculuk yapmasın. Hı. Hı hı. Şu an çiğniyorum bu arada. Devam. Hı hı. Almayacağım onu oraya. Hiç sanma. Bir tanesi arda arda oldu biliyorsunuz. Arda arda olunca. Bir tane de çiğneyelim hemen. Hı. Hiç konuşmam bu arada, bilmiyorum. <clears throat> Ne yapabiliriz? Şu an ağzım doldu. Bir tane. Oo. Bakalım. Bu da hep kaçırıyor ya. Bir tane daha. Ye. Üç tane oldu. Adam şaha geliyor. Eyvah. Hı hı. Gelin. Kanka dur bir dur. Dört tane oldu bu arada.
Atı var. Bu arada benim piyanomu mu yedi o? Görmedim vallahi. Eğer öyleyse özür dilerim. Görmediysem. Hı. Zor vallahi. Bayağı. Ah, dilimi ısırdım. Güzel, tamam. Olur, konuşamıyorum şu an. Hmm. Vezir. Yiyecek ki atla. Hı. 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 Arkadaşlar bayağı büyüdü. Sağda piyanom var, güzel. Oraya alacak H'ye. Yok. H1'e alacak. Al. Vezir. Hı. Yoksa dönüyor muyuz? Bir tane daha dur. Ağzım doldu. Doldu. Hı. Bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Çok. Hmm. Galiba bir tane daha gözümden kaçtı ama konuşamıyorum şu an. Hiç konuşamıyorum. Burada bu ikinci tur olacak. Hı. Kaç. Gelmemi mi istiyorsun? Eyvah. Yiyemem ki. Gel. Hı. Doğru.
Şu an geliyor. Bitti. Neyse arkadaşlar, bir videoyu durdurayım. Birazdan geliyorum. Hemen. 40 olsun, dur. Ben durduramadım. Evet arkadaşlar, ağzımdaki sakızı çıkardım. Vallahi çok büyüktü. Baktım ağzımdan çıkardım. Şu an yanımda duruyor hatta. Çiğneyeceğim. Devam edeceğim. Neyse, video uzun oldu yine. Bir uzun videolardan biri oldu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.